Metin Akpınar, A K P'nin ideolojisi uğruna tarımı ve sanayiyi harcadığını belirtti. Tiyatromuzun ve sinemamızın dev ismi Metin Akpınar, geçen yıl izleyiciyle buluşan İyi Ki Yapmışım adlı belgeselinden sonra bir biyografiyle karşımızda. Sahneye adanmış bir ömür, Metin Akpınar, başlıklı eseri usta sanatçıyla konuştuk. Akpınar, sanat yaşamı ve gündem üzerine iddialı sözler söyledi. Metin Akpınar Türk tiyatrosunun ve sinemasının devleşmiş isimlerinden biri, klişeleşmiş tabirle yaşayan bir efsane. Onu sahnede izlememiş olanlar, yaşları gereği elbette, bir hayli çoktur belki ama oyunlarının YouTube'daki görüntülerini, ekranlarda sık sık dönen filmlerini defalarca izlemeyen pek azdır muhakkak. Bu günlerde hayatının seksen birinci baharını süren ünlü sanatçı ile Zeynep Miraç'ın Nişantaşı'ndaki ofisinde bir araya geldik ve her anı dolu dolu yaşanmış ömründen pasajları birlikte şöyle bir elden geçirdik. Konuştuğumuz konuların önemli bir kısmı Mundi etiketli biyografide olduğu için oraları biraz özet geçtik haliyle. Hayatınızı anlatan kitap okurla buluştu. Zeynep Miraç'ın kaleme aldığı bu biyografiye ne kadar dahil oldunuz? Bir belgesel var öncesinde. Evet, benim zaten ahir ömrümde üç tane projem vardı, biri belgeseldi, biri kitaptı, biri de kısmet olursa Devekuşu Kabare Müzesi. Ben ne kadar kitaba dahil oldum dersen, aşağı yukarı seksen sene, beş ay, üç dört gündür dahilim kitaba. Çünkü iki Kasım bin dokuz yüz kırk bir'de ben kitabı yazmaya başlamışım. Müelliflerin önsözü var önce. Zeynep de sağ olsun sevgisiyle, özeniyle onun içinden güzel bir özet çıkardı. Ulvi Uraz ve Haldun Taner. İki önemli isim, iki usta var sizin tiyatro yaşamınızda, biri Ulvi Uraz, diğeri de Haldun Taner. Evet. bin dokuz yüz altmış iki senesinde Milli Türk Talebe Birliği Tiyatrosu'nun açtığı sınava girdim ve kazandım. Hatta Rana Cabbar da vardı benimle birlikte sınava giren, o da kazandı. Jüride de çok ilginç, Ahmet Gülhan vardı. Orada oyunlar oynuyoruz ama ne de olsa bize averaj vatandaş gelemiyor, o zaman biz onların ayağına gidelim dedik ve her yer tiyatrodur diye bir anlayışla bulduğumuz her yerde oynamaya başladık. Bu yerlerden biri de Florya'daki dinlenme evleriydi, şimdi yıktılar, orada böyle bir mermer havuz var falan, adeta bizim oynadığımız Antigon'un dekoru gibiydi. O sırada Ulvi Uraz Hoca da eşiyle beraber on beş gün tatil için oradaymış, bizim oyunumuzu seyretti.
Bazen işte insanın yaşamını fenomenler ayarlıyor. Oyunu çok sevmiş, bizi davet etti oyundan sonra, çok sevdim, çok beğendim sizin oyunu, dedi, çok sigara içerdi, kısık sesle konuşurdu, ben de bir tiyatro kuruyorum, siz de gelin, matinelerde kendi oyununuzu oynayın, sonra da bana yardım edersiniz. Ama para veremem, daha yeni kuruluyoruz, dedi ve biz öylece Ulvi Hoca'yla çalışmaya başladık. O sıralarda da Haldun Taner, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım oyununu yazıyor. Altı kişilik bir oyun düşlemiş ama bizimle beraber Ulvi Hoca'nın kadrosu genişleyince Haldun Hoca da oyunun kadrosunu genişletti. bin dokuz yüz altmış dört senesinde biz o oyunu oynamaya başladık, ben de ilk üç ayını ücretsiz olmak üzere hayatımın ilk profesyonelliğini yaşadım. Bir yıl sonra da Zeki'yi önerdim hocaya, daha önce bir çalışmamız oldu, çok sıcak bir arkadaş, uygun görürseniz alalım onu da diye. Çağırdı Zeki'yi, konuştular ve o da katıldı. Böylece ikili olarak çalışmaya başladık onunla da. Oradaki oyunlar içinde Hababam sınıfı çok ses getirdi değil mi? Evet, Beyoğlu'nda tanınır olduk, Zeki ile gezerken, bak bizi tanıdı, diye birbirimize dirsek atardık yolda. Biz o havayla kendimizi olduk zannettik ve kendi tiyatromuzu kurmaya kalktık. O sırada da Haldun Hoca Genar Tiyatrosu'nda, o dönemde beş günlük bir kabare tiyatrosu denemesi yapmış. Başka topluluklarda oynayan arkadaşlarla ilk bir deneme yapmış, yine bu şehri İstanbul ki adıyla, ama devam edememiş, çünkü zaten herkesin başka tiyatrosu, başka oyunları var. Genar Tiyatrosu bünyesinde kendi tiyatromuzu kurduk biz de, Muhtar Kocataş vardı rahmetli, R'leri söyleyemezdi, çocuklar, gelin bakalım, diye konuşurdu, her neyse biz başladık orada, ama biz kendimizi olduk zannederken yanılmışız, olmamışız. Gülüyor, ilan ettik oyunu, kimse gelmiyor. on üç kişi, on beş kişi, hep böyle. Hadi gelir, hadi açılır, diyoruz, ama yok, açılmıyor da. Muhtar dedi ki çocuklar, bu böyle olmuyor. Ne diyelim, peki hocam dedik, beş kişilik bir ekip olarak, iki oyunla bir kış turnesi düzenledik. Kış turnesi çok yapılan bir şey değil aslında. Çünkü söylemesi kolaydır ama o zamanın koşullarında, burunlu bir İngiliz arabayla kışın gezmek, felaket yani. Hele Bolu Dağı'nda bir kaldık, on yedi saatte inebildik aşağıya. Kar felaket, camları kaplıyordu artık, silecekler falan çalışmıyor, gazete kağıdını kıvırıyordum, yakıyordum, yandan kolumuzu uzatıp tutuyorduk, o alevle buz eritiyorduk, şoför önünü görsün diye.
Böyle mükemmel bir kış turnesi yaptık, o zamanın parasıyla da dört bin lira para biriktirdik. Hem seyirciyle temasımız oldu, hem sinema yöneticileriyle temasımız oldu. Bizim için çok iyi bir eğitim oldu. Ve geldik oturduk, dedik ki, hadi bakalım şimdi Haldun Bey'in zamanı. Hocaya gittik, hocam işte böyle böyle, kış turnesi yaptık, para da biriktirdik. Çok bir şey sanıyoruz o parayı da, zaten Zeki yarısını yemiş bile. Gülüyor, hoca da daha önce denediniz olmadı, dedi. Yine klasik tiyatro yaparsanız çok parlak görmüyorum geleceğinizi, ama ben size başka bir teklifte bulunayım, gelin sizde kabare tiyatrosu yapalım, dedi. Hocaya isyan ettim. Her şeyin, tüm kariyerinizin şekillendiği teklif bu tabii. Fakat ilk ben karşı çıktım. Dedim hocam biz hiç bilmiyoruz, adını ilk sizden duyduk. Bizi ikna etti ve bin dokuz yüz altmış yedi senesinde Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nu kurduk. İlk oyunum orada, ilk şöhretim, Vatan Kurtaran Şaban. Hoca daha önceki denemesinde Erol Günaydın ile çalışmış, yine Şaban rolüne de onu düşünüyordu. Ben de o zamanın cesaretiyle, ben oynamak istiyorum Şaban'ı dedim. Şaban biraz Çankırı, Orta Anadolu şivesi falan gerektiriyor, ben de onları bilirim, kulağım yatkındır, dedim, ben oynarım bunu hocam. Oğlum, dedi, çok gençsin sen. Fiziğin bile uymaz bu adama. Bir süre direndi hoca, ama ben de onun dediğini kabul etmedim, böyle bir isyanım oldu. Vapurla bir gün Kadıköy'e geçiyoruz, dış tarafta oturuyoruz, dedim hocam ben bunu oynamak istiyorum, uygun görmezseniz bilemiyorum beraber olur muyuz, diye böyle bir şeyler saçmaladım. Biraz da gözüm falan doldu, duygusallaştım, hoca da dayanmadı, peki sen oyna dedi. İşte bin dokuz yüz altmış yedide o oyunla başlayan macera hiç kesintisiz bin dokuz yüz doksan ikiye kadar sürdü. O zamanlar yasak yokmuş. Sizin çok sevilen Yasaklar oyununuz seksenli yılları anlatıyordu ama bugün içinde çok geçerli bir mizah var orada. Bugün de sürekli yasaklarla karşı karşıyayız. Ki dönemi karşılaştırsanız, yani seksenlerle şimdiki zamanı, ne dersiniz? O zaman yasak yoktu. Yani adeta. Biz çok gaddar eleştiri yaptık, siyasilere de, sermayeye de. Sağlık sorunlarıyla da uğraştık. Düşene vurmazdık yalnız. Üç buçuk ihtilal gördüm ben. Hepsinde oynadık. Hiç yasak olmadı. on iki Mart döneminde yalnız Genco'yu kapattılar. Benim de o zaman üçüncü şubeden bir arkadaşım vardı. Benim polisle, mafyayla aram iyidir, size geliyorlar, diye aradı beni.
Öyle deyince biz hemen tatile çıktık, kapıya da tatil yazdık, kapattık tiyatroyu. O yüzden bizim tiyatromuz hiç kapatılmadı. Beyoğlu Beyoğlu, oyununuzla ilgili kitapta güzel bir soru var, acaba bugün sahnelense oyuna neler eklenirdi, diye. Tabii, çok şey eklenirdi. Bizim oyunda anlattıklarımız o zamanın tiplemeleri, karakterleriydi, mesela travesti yoktu, oligarklar yoktu. Beyoğlu, Rus devriminden sonra beyaz Rusların gelişiyle değişti aslında. Hep anlatıldığı gibi boyasız ayakkabıyla, ütüsüz pantolonla çıkılan bir yer değildi tabii ama özen gösterirdi insanlar. Biz o oyunda yozlaşan Beyoğlu'nu anlattık.